Hatice sana gidiyorum gerçekten. Allah'ım ne olur beni affet. Zikirsiz geçen zamanlarım için beni bağışla. Yine, yine, yeniden başlamak istiyorum her şeye. Ve bu sefer seni her şeyden ve herkesten önde tutacağıma söz veriyorum. Söz veriyorum Allah'ım. Bugün ne olursa olsun zikrimi tamamlayacağım. Ne olursa olsun. Efendimiz, himmet et. Allah'ım yardım et. Allah, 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 Allah.
Allah'ı ne kadar seviyorsunuz sevgili kardeşlerim? Bilmiyor mu diyorsunuz? Biz söyleyelim size. Sevginin bedeli fedakarlıktır. Fedakarlığın ölçüsü zikirdir. Bir gün zarfında Allah'ı ne kadar zikrediyorsunuz? İşte o kadar seviyorsunuz Allah'ı.
Elinizde bu kainattaki en tesirli silah var, zikir. Ne yapacaksınız? Bir abdest alacaksınız. Seccadenin üzerine oturacaksınız. Elinize tesbihinizi alacaksınız ve Eyyüzü billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim diyeceksiniz ve Allah, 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 Allah diye içinizden zikre başlayacaksınız. 5 dakika. Sadece 5 dakika süre bu iş için yeterlidir. İçinizdeki bütün huzursuzlukların, sıkıntıların Allah tarafından alınmış olduğunu göreceksiniz. Bunu en yakınlarınızda hep yaşayacağınızı göreceksiniz. Hep yaşayacaksınız bunu. Öyleyse Allah'ın reçetesi var. O reçeteyi kullanın. İlaçlar yerine o reçeteyi kullanın. İşte zikir Allah'ın öyle bir silahıdır ki Allah'a verdiğiniz nefs tezkiyesi yeminini zikirden başka hiçbir ibadetle gerçekleştiremezsiniz.
Bu zikir sizi çok yerlere götürecek. Bütün kainat ayaklarınızın altında olacak. Adem'e Allah Teala sizin kalp gözünüzü ulaştırıp oradan kainata baktıracak. Çok şeyler öğreneceksiniz.
Evinizin duvarları yoktur artık. O duvarlar yok olmuştur. Ötesine geçmişsinizdir. O duvarların ötesinde koskocaman bir kainat ve kainatın ötesi ve Rabbiniz var. Hepsini görürsünüz. Duvarların ötesini, Allah'ın nurlarını gözünüzün önünde küçülen, büyüyen, renklere açılan ve koyulaşan, bu dünyada hiçbir zaman hiçbir ressamın ulaşamayacağı renkler görürsünüz. En sonra da Rabbinizi görürsünüz.
Zikrinizi arttırın ihtarı hiçbir devrede boş bir ihtar değildir. Hepinizin hedefi daimi zikir olmalıdır.
Tehlike sadece daimi zikirle kalkar. Yoksa her zaman tehlike vardır. İşte Allah Teala dik yokuş diyor. Dik yokuşu çıkartırız diyor size, sırtınızdaki yükü alırız diyor. Dik yokuş daimi zikirdir. Gerçekten bir yerden sonra ilerlemekte zorlanacaksınız. Ama sadece o zorluğu aşanlar Allah'ın has kulları olurlar. Sevgili kardeşlerim, hepinize hitap ediyorum. Aramızdaysanız o hedef için aramızdasınız. Allah'ın has kulları olmak için.
Anneciğim, istediğin ilaçları aldım. Masa örtüsünü de aldım. Olur mu öyle şey canım annem? Sen yine iste, hallederim.
Annesini ne güzel de seviyor. Ne kadar sevgi dolu bir kızmış bu Gonca. En güzelini yapmak istiyor. Bu kötü bir şey değil ki. Niye ona yardımcı olmuyorum da önüne taş koyuyorum? Ah ah. Hemen gidip ondan özür dilemeliyim. Esra Hanım. Ben bu negatif davranışlarımdan ötürü sizden özür dilerim. Siz her şeyi zamanında ve dört dörtlük yapmak istiyorsunuz. Ve bu da iyi bir şey. Bence bu masada olmayı hak eden tek kişi sizsiniz. Bundan sonra size yardımcı olacağıma söz veriyorum.
Ayşe, bu akşam büyük patronlarla eğlenceye gideceğiz. İstersen sen de gel. Yarın şirkete gelecekler. Sen de önceden tanışmış olursun. Büyük bir şans, bu fırsatı kaçırma.
Ah şeytan. <laughs> Yine dünyalık bir teklifle geldim.
Efendim?
Esra Hanım, teklifiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Patronlarla yarın ofiste tanışırız. Maalesef ben yine unutmuşum.
Neyi?
Başka bir yere sözüm olduğunu.